Ya yakalayabilirsek zaten okey. Biraz sanırım yakaladık. Güzel. Şimdi sana beşi atalım bir. Misafir senin oyun tarzını hiç beğenmedim ben ya. Ben bu taşı alsam mı almasam mı acaba ya? Sarı altılı ölmüş. Biz alalım en iyisi ya. Bir şey olmaz. Daha şöyle yapalım. Şu yedili atalım. Dörtlü de son taşa bırakalım. Yani bizim yedili aldı. Büyük ihtimalle çifte gidiyor. Sanırsam. Aynen çifte gidiyormuş. Çek. Çekemedik. Çıkmış taş da yok. Hmm. otuz altı sayı. otuz altı sayı ama taşlar güzel şimdilik. Çekebilirsek tabi. Çok güzel.
Misafir yine sallamaya başladı. Vallahi miso gerekirse taş bozacağım sana, bu oyunu vermeyeceğim. Böyle inat ettim ya. Bak ya, o kadar taş atıyor. Çekemiyoruz. Hepsi işimize yarıyor ya. on ikili, on üçlü. dört oyundur misafirle oyun oynuyoruz. Hepsinde böyle yapıyor ya. Adam açıyor, sallıyor. Açmıyor, sallıyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Bak çift. Ya insan çift için on üçlü mü sallar Allah aşkına? Bu nasıl oyunculuk ya? Ya bak şansa ya. Oğlum sen oyuncu musun Miso ya? Ben el bozarım yine sana taş vermem. Oyunculuk bu mu ya? Açıp sallamak mı? Çift çifte gidiyorsun, on üçlü sallıyorsun ya. Ya ben bilsem böyle oynayacağını hayatta seninle oynamazdım ya. üç oyundur aynısını yapıyor. Açıyor, sallıyor. Açmadan sallıyor. Yani hemen hemen belki oyunları kazanma ihtimalimiz vardı ama misafir sayesinde hepsi gitti. Tüm şansımızı kaybettik. Bak ya, elden yetmiş sekiz geliyor, taş çek tutturamıyoruz ya. Bir türlü taş çekemiyoruz. Ve üstüne bir çekiyoruz ya. Misafir almasın, kim alıyorsa alsın oyunu valla. O derece kıl oldum.
Ben taş çekemezsem sana bu ikileri, bu ikileri bozup atacağım misafir. Al sana dört. Allah aşkına oynadığı oyuna bak ya. Herhalde açıyorsa hiç şey yapmayacağız derken yine açamadık. Ya misafir, senin oyunculuğuna tüküreyim ben ya. Yemin ediyorum var ya. Vallahi eseri tanımasam şirket yapıyorsun derim eser ya. Yemin ediyorum. Başkası olsa kesin şirket yapıyor derim ya. Adamın oyunculuğuna bak. Üçlü, üçlü beklesek mi acaba ya? Atalım şunu. Erhan şu an müsait değilim. Hadi canım.
Dedi Kerem'i ara Kerem'i.
Tamam, e, oyun bitsin arayacağım. Hadi be, elimiz tek taşa şu an. Ah, siyah on bizde olacaktı. Elimiz tek ya. Bir üçlü, on birli, siyah on, siyah on üç. Hepsine kafa atıyoruz. Hadi. Vallahi ben açmayacağım son taşa kadar. O kadar taş döndü, döndü, döndü. Geldik şu an tek taşayız. Ana hangi rastın o necare? Miso senin oynayacağın oyuna sokayım ben. Senin oyunculuğuna tüküreyim ben. Vallahi senin oynayacağın oyuna tüküreyim. Oynayacağın oyuna sokayım misafir. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar, hak etti. Sabahındır aynısını yapıyor bize ya. Şerefsizlik yapıyor. Adam açmadan taş sallıyor ya. Şerefsiz ya. Taş döndü döndü tek taşayız. Adam zorla taş veriyor ya. Al hadi şimdi siktir git nereye gidiyorsan.
Böyle şerefsizlik olmaz ya. Dört oyundur oyun oynuyoruz. Adam her el aynı şerefsizliği yapıyor ya. Açmıyor sallıyor. Çift açmadan on üçlü on iki sallıyor. Bu mu oyunculuk ya? Sabahındır tek taşa dönüyoruz ya. Sabahındır tek taşa dönüyoruz. Adam açmıyor sallıyor. Açıyor sallıyor. Çift açacak on üçlü sallıyor. Açtırıyor çiftini açıyor. Adam bitiyor. Son taş ona kaydırttırıyor. Elimiz tek açmıyoruz belki kafa atarız diye. O da olmuyor. Ya bu mu oyunculuk? Hadi şimdi sıfırlandın, hadi şimdi siktir git. Daha da inşallah V I P'e giremezsin ya. İnsanı oyundan soğutuyorlar ya. Tek taşaydık ya, o kadar taş çektik. Geldi geldi elimiz tek taşa düştü ya. Adam zorla açtırıyor adam ya. Zorla açtırıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın valla çok sinirlendim. Dört oyundur misafirle oyun oynuyoruz. Her oyunda da öyle yaptı ya. Her oyunda da aynısını yaptı bize ya. Oyun alacaksak dahi onun yüzünden kaybettik ya. Arada kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.